Türkiye bunu da gördü. Tarihte etin peynirden ucuz olduğu bir döneme şahitlik ettik. Peynir veren hayvanı kestik, etini bir defaya mahsus yedik ama yıllarca yiyeceğimiz peynire adeta muhtaç olduk. Özel haberimizi Nigar Kılıç derledi, Halit Gülşen ise görüntüledi. Olacak iş değil, tarihte görülmemiş bir şey yaşıyoruz. Et fiyatı peynirden ucuz veya peynir et fiyatlarını geçti. Nasıl derseniz deyin ama bu ülkede çiftçi biterse ülke perişan olur. Yem, saman, mazot pahalanır, köylü şehirde betona hapsedilirse üreten olmayacak ve işte böyle olacağız. Bu daha iyi günlerimiz diyenler de var.
Valla tepki alıyoruz. Her gün fiyat değiştiği için fiyata bir şey diyemiyoruz. Fiyat mesela niye yüksek, bu kadar yüksek? Biz de yem bağlı, her şey bağlı, saman bağlı.
Pahalı olmaya razıyız, ürün yok diyecek günlere geldik.
Yani alınmıyor. Hakikaten de yani eti geçti şu an peynir. Katık bulunmuyor yani. Yani çökelek olsun, peynir olsun bulunmuyor, yoktur.
Hayvancılığı bitirdiler, köylü kalmadı diyenler. İşte bir ülke hem de tarım ülkesi. Tehlike büyük.
Hayvanları keseriz, bir kere et yeriz. Ama hayvan kesilirse artık bunları yiyemeyiz.
Peynir yok zaten. Zaten hep ondan kaynaklanıyor. Şimdi yem pahalı olduğu için bir torba yem 500 lira. Adamlar bir kilo saman 3 lira. Ne yapıyor? Adam ineği götürüp kombinede kestiriyor. Onun için bu hallere geldik.
O da gelmiyor. Köylü kalmadı. Bugün pazartesi, normalde işte pazartesi köylü günüdür. Hiçbir köylü kalmadı. Yani kurtarmıyor. Adamlar hep hayvanları sattılar. Yem bağlı. Yani buna bir türlü bir şey bulamadılar. Yem pahalanıyor, et düşüyor. Adam beslemiyor artık. Onun için işte katık zirveye çıktı. Geçen sene bu zamanlar peynir 25-30 liraydı. Şu an 100-120 lira arası bulunmuyor o da.
Üretici de dertli. 80 liraya kendisinden alınan ürünü 150 liraya satanları görüyor. Peki devlet nerede, zabıta nerede, Tarım İl Müdürlüğü nerede, vergi dairesi nerede? Klima altında belki de bilgisayardan borsa oynuyor.
Ben kendi şeyim var, arazim var, şeyim var. Yemleri kendi yapıyorum. Merhamete bağlı bir iş hocam. Alıyorum ben aldım ha şeyde. Bazı bir şeyler aldım hani. 80'de biz de 80'e satıyor, alıyoruz. 80'e satıyoruz. Buradaki aldığı zaman 150, 140 ne tutarsa. Ne tutarsa.
Evet, bir yaraya parmak basıyoruz. Ülke adına, millet adına.
Türkiye tarihinde kırmızı et fiyatını geçen peynir.
Evet, maalesef sürekli kırmızı et fiyatından yakınırdık. Et yiyemiyoruz, et alamıyoruz, fiyatlar yüksek diye. Şu an elimde gördüğünüz beyaz peynir maalesef kırmızı et fiyatını geçmiş durumda. Peki kırmızı et mi yiyelim, beyaz peynir mi? Yani artık süt ürünlerini de alamayacak duruma geldik. Vatandaş ne söylüyor bu duruma? Kırmızı eti mi tercih edecekler? Bir tercih yapmak durumunda kalacağız çünkü. Kırmızı et mi, beyaz peynir mi? Bunu hem esnafa soralım, vatandaş bu durumdan şikayetçi mi? Vatandaşa soralım ne kadar alabiliyorlar? Kilo mu, gram mı? Bunu onlardan öğrenelim.
Ve son noktayı kasap koyuyor. Durum çok vahim.
Vahim bir durumdayız. Ne söyleyebilirim ki? Hayvandan çıkan sütten peynir yapılıyor, hayvanın etinden daha pahalı. Ne diyebilirim?
Eti bir defa yiyoruz, et gidiyor ama hayvan gidince süt de gidiyor.
Yani o da doğru ama sürekli sağlamaktan bahsediyorsunuz. Çok haklısınız. Ancak şöyle bir şey var, etin maliyeti çok daha fazla. Ama peynirden daha ucuz. İnsanların fırsatçılığı diyebilirim. Başka bir şey diyemem. Sağ olun.